Ben Kipchak ve bugün yeni gelen Real Madrid'lilere bakacağız ve bir sürü şey geldi. En öncesinde story falan geldi, bir sürü transfer geldi. Onlara bakabilirsiniz. Ben bugün yeni gelen 3 Madrid'li analiz edeceğim. Eski Madrid'liler Guti, Morientes falan onlar da hidden aldı ama bir videoda 6 tane oyuncu incelemeye nefesimin yeteceğini zannetmiyorum. O yüzden onları bir sonraki videoda biraz da nefes aldıktan sonra yapacağım. Şimdi bu gelen Dream Championship transferi beni hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Benim atmayı düşündüğüm transfer buydu. Rivol ve Hidalgo burada çünkü. Dedim iki tane daha bir mesela bir Radunga'dır, bir Hugo'dur bir şey olursa burada atarım. Bir baktım buraya. A'yı bana oradan sırıtıyor. Tsubasa kolunu göstermiş böyle. Biz çıkacağız sana diyor ikisi yani. İkisi de bende var. Ve A'yı en istemediğim o mavi type banner'dan bana çıkmıştı. O yüzden buna da atamayacağım. Ki şunları da atmayacağım, birazdan göstereceğim neden söyleyeceğim. Şu yeni gelen arkadaşların hepsi atılmaya değer değiller. Açıklayacağım birazdan. DB'ler elde kaldı. Atarsam sadece Fago'yu atarım. Luis Fago. Figo çakması. Onun transfer videosu da zaten yarın 12 gibi gelir eğer atarsam. Boş yapmayı bırakalım, oyunculara bakalım. <laughs> Şimdi ilk gelen arkadaşım. Aa, bu ne lan? Aa, vay be. Şunu şeye getirmişler. İlk defa gördüm bu arada burada. High ball good, low ball normal. Bu ne işe yarıyor peki? <laughs> Ne işe yaradığını bilmiyorum, öyle şeyler gibi çocuklar gibi basıp basıp öğreniyoruz. Bakalım nereye götürdü bizi bu. Cidden şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Ha, şey. Komprima. Oo, ciddi misin? Kulüp oyuncu ne? Bunlar bende olan oyuncular mı? Yo, bende olan. Oo, bak şu 01 Tsubasa var burada. Bende olan bu Wing Tsubasa var. Bütün oyuncuları herhalde şeye götürdü bu. Karşılaştırmaya götürdü. Bak, çok iyi Tsubasa ya. Buna yakın değerlerde alalım. Bir şey bunlar. Çok güzel bir buton olmuş. Bunu ben bir sonraki videoda herhalde nasıl olduğunu iyice incelerim. Bilmiyorum ben çünkü garip geldi şu an bana. Karşılaştırma yapıyorsun burada. Neyse bir çıkalım, normal analizimize dönelim. Her bulduğumuz düğmeye basmayacakmışız. Bunu öğrendik. <laughs> Neyse. Şimdi normal statlara bakalım. Staminası 1075. Gayet düşük bir stamina. Yani oyunun 3. yılındayız ve 1100'ün altındaki staminalar düşük kabul ediliyor. Şutu 9300. Gayet güzel. Dribble'ları, pası da fena değil. Dribble'ı güzel, pası biraz düşük. Defansif statları kötü, oraya bakmayalım. Power'da 8600. Şuradan bakınca yani staminası hariç gayet güzel bir kart olmuş diyorsunuz yani. Baya baya yüksek statları var ama ben bu statları ilk gördüğümde de söyledim. Bu adamın pasifi yoktur yani. Saçma sapan bir pasif vermişler de dedim. Bam. Insight Master 130.
Club'ın bu Insight Master'a, forvetlere Insight Master verme saçmalığı bitmeyecek gibi görünüyor. Yani <laughs> her forvete gidiyor, Insight Master veriyorlar. Yani adam gol mü atacak yoksa başka bir şeylerle mi uğraşacak? Saçmalık. Pasifi 5 tane yeşil kulüp oyuncusu olursa skill type kulüp players bütün herkese 20 veriyor. Şutunun momentumu gayet kötü. 475 bile değil, 65. 475 bile kötüyken yani minimum değeri 475 olması gerekiyor ki bu 475 bile değil. Dribble'ı kendisine özel bir dribble, hell turn dribble. Yani cehennem dönüşü. Animasyonuna bakmadım ama görmüşsünüzdür. Yani çok iyi değil ama kendini yani idare eder bir şey. Pinpoint pass ve swift interception iki tane normal herkes olan skill'lerden eklemişler. Bond'lara bakıyoruz. Bond 3 tane kırmızı oyuncu bak. Gayet güzel. Ama kendisi yeşil. Sorun burada. Kendisi kırmızı olsa çok güzeldi ama 3 tane kırmızı oyuncu. Karma olan takımlarda 3 tane kırmızı bulmak hiç zor değil. Yani kendisi yeşil olsa da Bond'u kolay sayılır. Hotline'ı var, yani kurtardığı nokta şu. Natureza'dan topu aldığı zaman ki kırmızı Natureza var. Kendisi Natureza'nın olduğu takımda oynamak zorunda. Hem Bond'u hem pasif yani. Hidden pasif ona uygun. Natureza'dan 10 pas aldığında statları 10 artıyor. Yani ondan önce seçeceği command için. Pası aldın, adamı geçtin, kaybettin hotline'ı. Aldın, vurman gerekiyor. Next command diyor. Yağmurdan etkilenmiyor ve topraklı alanda oynuyor. İkisi önemli değil. Hidden maçta. Şimdi iki tane skill kapatması olan adam gelse bile kapatamıyor. İki defaya kadar koruyabiliyor. Bence çok da iyi bir adam değil. Yani atılmasını tavsiye etmeyeceğim bir kişi kendisi. Ki ben de atmayacağım zaten. 320 Dream Ball'a hiçbir şekilde değmez. 7 step yapmışlar bir de. 3'te 5'te veriyorlar. 7'de bir tane bunlardan veriyorlar ki diğerleri zaten iki tane debut. Buradaki tek kayda değer adam bence Buleno. Buleno için atacaksanız bilemiyorum. 320 DB ona da fazla da atmak. 1074 stamina gene gayet düşük bir stamina. Defans için o kadar düşük değil ama yani gene düşük. Ama şu baksana momentum şey enerjilere gayet düşük bir stamina. Defans için bile. Tackle'ı 8600. Offense'lere bakmayın zaten. Hepsi normal 5000 5000. Uf, bayağı ses geldi sanırım. İnşallah gelmemiştir. Tackle'ı 8700 diyelim. 3 stat var. Gayet güzel bir tackle var. Block 7900. Ortalama yani. Fena değil yani. Çok iyi de değil, çok kötü değil. Intercept'i 8200. Meh. İkisi de yani. Tackle'ı güzel sadece. DM oynayacak adam ama görüyorsunuz. Şimdi biraz anlatacağım. DF oynuyor sadece. Neden? Speed'i fena değil. Tackle'a ekleyerek. Power ve teknik de çok iyi değil. Ortalamanın altında kalmış.
Geçelim. Evet, işte pasif burada. Adam mükemmel bir şekilde cheat basa, yani bizim herkese pas atan, şuraya git buraya git diyen adamın counter'ı ama adam DM oynamıyor. Defansından sen nereye gidip o Tsubasa ile eşleşeceksin? <laughs> Yani KLab'ın bu saçmalıkları gün gelmiyor ki bir yenisi eklenmesin. Adama DM pozisyonu koysan <clears throat> Banner'ın yıldızı olacak yani. Defansta sağda mı oynatacaksın sen bu adamı şimdi? Tsubasa ile ne zaman karşılaşacak? Ya da AM'lerle nasıl karşılaşacak? Hadi Tsubasa ile karşılaşmasın. Kimle karşılaşacak bu adam? Forvetler bunun içinden geçip gider. Çok rahat geçerler yani. Zaten blok yapamaz. Bak bloğu falan yok. Onu unut. <clears throat> Bloğu hiç vermeyeceksiniz. Limit break'ini vermedim bu arada onun. Bundan sonra onu da vereyim. Pasifi gene bunun yeşil, kırmızı hali, o yeşilde, bu kırmızı 5 tane kulüp istiyor. 20 vermesi için. Tackle'ın momentumu gayet güzel, 475. Defansta bu momentumlar az bulunuyor. Pasının şeye, pas kesmesi de buna özel. O da fena değil. Yani 450 falan değil ama bu da idare. Bu ikisi zaten doldurmalık gelmiş. 3 tane kırmızı kulüp oyuncusu. Yani benim için kolay bir bond değil ama çoğu kişi için kolay bir bond. Mesela kaleci Gino Hernandez zaten kendisi kırmızı kulüp. Naturez de kırmızı kulüp. Üçünü koyuyorsun. Direkt bond'un tamamlanıyor. Ben de ikisi de olmadığı için ben bunu zaten oynatamam. 3 tane kırmızı kulüp koyamam ben. Kendisi olsa da. Diğer de 5 tane kırmızı non-Japon koyuyorsun. %10 auto intercept veriyor. Yani şey gibi. Grandiose gibi. O da 2 bond veriyor. 10 intercept veriyor. Yani bondları güzel. Yağmurlu ve topraklı alanda etkilenmiyor. O da işe yaramaz. Bir de stamina gelir. Bu da gayet güzel bir şey ama yani diğer şeylerine uymadığı için hiçbir işe yaramaz. Limit break 25 tackle, 25 intercept, 25 speed, 25 teknik. Kesinlikle bloğa vermeyin. Hiçbir işe yaramaz. 25-25 yapın geçin. Kendisi atılmaya değer bir adam değil. Şu an limit break'ini verelim. Hep unutuyorum limit break'leri. 25 şut, 25 power, Insight Master var. Ama bu defansif statlarla ve momentumlarla yani skill'lerle top alamaz. Defansa hiç vermeyin. Geri kalan da pinpoint pası da bir şey yapamaz. 25 dribble, 25 speed verin. Yani bari çalım atsın yani. Insight Master çok istiyorsanız 21'e 4, 21'e 4 yapın pas ve dribble'la teknik şeyleri. Dribble ve pası 4'te yerlere verirsiniz ama bence dribble'a abansanız daha iyi. Ve aralarındaki en iyi kişi Figo'nun çakması Luis Fago. İsimler gayet yakıyor. Benim de atmayı düşündüğüm tek kişi bu. Ama çok bir şey katmayacağı için bilemiyorum. Paid'lerim buna atar mıyım? Paid'lerim değerli. 1084 stamina gene düşük stamina yani 1100'ün altı düşük. Dribble ortalama, şut ortalamanın altında, pası güzel. 8400, 8500 idare eder. Defansif skill'leri hepsi kötü. Baya yani. Tackle falan çöp zaten.
Fizikalde tekniği güzel. Power'ı fena değil ama bu power'ı niye yani? Power'a verdiğiniz speed'e ver. En azından dribble alsın. Bu adam şut mu çekecek? Yine power'ı saçma şekilde yüksek yapmışlar. Şuraya bakıyoruz. Give everything bak. Bu güzel bir pasif. Yani statları %30, yani full stamina'da statları %30 artacak. Ne kadar fazla stat o kadar büyük stamina, o kadar fazla stat. Full body'nin statlara direkt etki eden hali. Full body'den daha güzel çünkü düz pas attığında bir mesela bunun intercept yüksek olacak %30'dan dolayı. Intercept'ine de etki edecek. Full body sadece momentum etki ettiği için düz paslarda hiçbir işe yaramıyordu. Bu o açıdan daha güzel. Bu da aynısının mavisi. 5 tane mavi kulüp olunca 20 veriyor herkese. Fago Feint gelmiş. Kendisine özel çalım gayet güzel. 460. Pası da güzel. Yani 440'lık paslar güzel sayılıyor. Yani en yüksek seviyeleri 460 470'lere çıkıyor zaten pasta. Yani presi şu <laughs> Allah'ın oyunda en dandik şutu dalga geçtiğimiz bunu S koymuşlar. Ne için koydum bunu buraya? Bunun yerine bir tackle koysan A daha çok işe yarardı. Magnificent Interception koymuşlar. Yani o da anca bir işe yaramaz. Sadece otomatik pas kesmecilere, he, takımda otomatik pas kesme varsa onun kesmesine yardımcı olur. Bond kısmı 3 tane agility type 2 veriyor. Gayet kolay. Kendisi zaten mavi. Yani direkt beleşten 2 bond. Diğerleri kadar şey değil. Onlar da kolay da bu en kolayı. Katalonya ve Katalonya B oyuncularının statlarını 7 düşürüyor. Gayet güzel bir şey. Ki zaten paid olarak gelenler hep free olarak gelenlerden yani bir tık artı bir şey oluyor. Bunun da bu artısı bu. Yani Tsubasa'nız varsa ya da şey ya Rivo falan bayağı Katalonyalı oyuncu dolaşıyor ortada. Onları direkt 7 düşürüyor. Ama kendi başına bir işe yaramaz yani. Roberto vardır, Santana vardır. Direkt 7 koruması var adamların. Sen bunu tek başına oynatamazsın. Yani oynatırsın da çoğu hiçbir işe yaramaz. 1-2 falan anca girer. Debuff'lı takımlarda 15'e 20'ye çıkan debuff'lı takımlarda bir de üzerine bunu 7'yi eklersen 27, 28, 30'a kadar adama bir Tsubasa'ya debuff atabilirsin. O takımlarda çok işe yapar. Normal takımlarda pek bir işe yaramaz ama. Gene aynı yağmur ve topraklı alan etkilemiyor. İki tane skillini bloklatmıyor. Aralarında en iyisi bu. Bu da paid olarak geldiği için öyle zaten. Diğerlerini kesinlikle atmanızı tavsiye etmiyorum. Bunun limit break'i 25 pas, 25 teknik, 25 dribble, 25 speed yani. Defansif statları çok düşük. Give everything olsa da vermenizi tavsiye etmiyorum. Bu şekilde verebilirsiniz. Video 12 dakikayı geçmiş. Zaten şimdi Morientes'lere falan girsem 20 dakikayı geçer. Zaten yorulmaya başladım. 3 oyuncu da biraz dinleneyim. Bir kahvaltımı falan edeyim. Ondan sonra ikinci part oyuncuları anlatmaya devam ederim. Bu 11'e yetişir şu an saat 9.30, 10.30 şu an saat. 11'e yetişir bu büyük ihtimalle.
Dediğim gibi bu adamlara atılmaz yani. Rival istiyorsanız bunu atabilirsiniz ama bunlara kesinlikle atmanızı tavsiye etmem. Page'iniz varsa, işe yarıyorsa bunu atın. Ama bunları kesinlikle atmayın yani. Bu adamlar değmez. Morientes ve diğer gelenleri de birazdan açıklamaya başlayacağım. Diğer analizlerde görüşmek üzere.